Arkadaşlar bugün 5. sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa 119 112'ye kadar cevap anahtarlarını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Birinci soru. Nafileden süblimleşme görülür. Doğru hocam. Doğru yani. Buharlaşma belli bir sıcaklıkta, kaynama ise her sıcaklıkta gerçekleşir. Yanlış. Kayma noktası ayırt edici bir özelliktir. Doğru. Katı halindeki maddeleri ısı alarak direkte gaz halinde geçmesine kuraklaşma denir. Kuraklaşma denir. Yanlış. Beşinci sorumuz yanlıştır. Yağışma maddenin katı halinde sıvı hale geçmektedir. Yanlış dediğim gibi. Erime noktası saf katı maddeden ortak özellikleri biridir. Yanlış. Doğrudur bu. Bu da yanlış arkadaşlar. Doğru, yanlış. Bunların cevaplarını da görüyorsunuz. Bu ısı akışı, termometre, genleşme, kıraklaşma, büzülme, buharlaşma, joule, kalori, boyu, katı, sabit. Buranın cevapları arkadaşlar. Buranın cevabı C. 2, bu da C. 3, D, 4, B. Evet. 5. sorumuz D. 5. Bu 5. 6. sorumuz D. 7 A, 8 C. Bu da arkadaşlar 9. sorumuz C. 10. sorumuz da C. Evet arkadaşlar. Cevaplarımız bitti. Bir dahaki canlı dersimiz, bir dahaki konumuzda görüşürüz. Kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.